Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İsveç'in NATO üyeliği hepimizi daha güçlü ve güvenli kılacak, dedi. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson ise, NATO'da sorumluluk almaya hazırız, diye konuştu. Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü geçen ay onaylamasının ardından gözler Macaristan'a çevrilmişti. Macaristan parlamentosunda beklenen oylama yapıldı ve İsveç'in üyeliği onaylandı. Parlamentonun onayının ardından karar Macaristan Cumhurbaşkanı Laszlo Kövér'in önüne gidecek. Cumhurbaşkanının kararı imzalayarak Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na göndermesi için beş gün süresi olacak. Katılım belgesi Washington'a gönderilecek. NATO teamüllerine göre Amerika Birleşik Devletleri hükümeti yeni bir devletin üye olacağını ittifakın tüm üyelerine bildirecek, ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Kuzey Atlantik Konseyi'nde İsveç'in üyeliğini ilan edecek. Daha sonra NATO karargahında yapılacak bayrak töreninin ardından İsveç'in ittifaka katılımı tamamlanmış olacak. Finlandiya'nın ardından İsveç NATO'nun otuz ikinci üyesi olacak. İsveç, Ukrayna Savaşı'nın başlamasının ardından iki bin yirmi ikide komşusu Finlandiya ile birlikte NATO üyeliğine başvurmuştu. Finlandiya, Nisan iki bin yirmi üçte NATO'nun otuz birinci üyesi olmuştu. İsveç ise Türkiye ve Macaristan'ın kaygılarını gideremediği için beklemek zorunda kalmıştı. Daha güçlü ve güvenli hale getirecek, dedi.